Herkese selamlar. Ben Cenk, kanalıma hoş geldiniz. Kanalın ikinci videosuyla karşınızdayım efendim. İkinci videomuzun konusu olmazsa olmaz kamp ekipmanları. Onun için de sizi Decathlon'a getirdim. Hep beraber gireceğiz. Demirbaş ürünlere bakacağız. Bakın bunun altını çizerek söylüyorum. Onlar ne? Olmazsa olmazlar. Tamam mı? Videoya başlamadan önce de lütfen kanala abone olun. Ve bizi destekleyin daha, çünkü yolun çok başındayız. Hadi hep beraber şimdi içeriye girelim ve videoya başlayalım. Şimdi yani Fresh Black çadırlarına bakacağız biz. Niye Fresh Black çadırlara bakacağız? Çünkü kampta seni en çok etkileyecek şey güneş ışığı. Uyku kaliteni etkileyecek, dinlenme süreni etkileyecek. Sabahın köründe uyanmak zorunda kalacaksın. İçine giyinip soyunurken tedirgin olacaksın. Çünkü normal çadırlar ne yazık ki dışarıya içeriği belli ediyor. Ama bunlarda öyle bir problem yok. İçeride soyunurken, giyinirken herhangi bir dışarıya belli eden bir sistem yok. Ayrıca güneş ışığını da çok iyi kesiyor. Hani öğleye kadar yat uyu. Öyle söyleyeyim ben sana. Bu şu an promosyonda üç kişilik ama iki kişi kalınmasını daha çok öneririm. Şu an e, fiyatı da üç bin dört yüz elli lira. Tamam mı? Anlaştık mı? Diğeri de böyle. Model farkı var. Özellik yine aynı. Bundaki tek fark önde bir alanı var. O öndeki alana çantanı, ayakkabını, malzemeni koy. Onun dışında genişlik de aynı, özellik de aynı. Şimdi böyle gidelim. Gel benimle. Hazır bu tarafa gelmişken burada Fresh Black olmayan bir çadırın görünümü. Bunda şu an belli olmaz fazla videodan ama karanlıkta içeride kamp lambasını, çadır lambanı falan yaktığında içeride Hacivat Karagöz gibi dışarıdakiler seni izler. E bu da ne? Mahrumiyet algısını biraz maalesef kısıyor. Yoksa bu da fena değil. Ya bütçeye göre tabii. Ama e, şu an zaten aynı fiyat. Yani buna bu parayı vereceğime giderim ona o parayı veririm. Özellikle bir çadır alırım. Diğer bir çadır da aile olarak kamp yapacaklara özel. Ya diğerleriyle de aile yapar ama bunda daha rahat edersin. Bu arkadan görünüyor. Biz arkadan geldik şu an istemeden. Bunun özelliği ne? Bunun özelliği çadırın içine eğilmeden, bükülmeden böyle ayakta girebiliyorsun. En güzeli o. Ayrıyetten bir de çok güzel bak bu, bu arada bu da bizim çadır. Bununla ilgili bir kamp videosu gelecek yakın yakın zamanda. Bu iki odalı. Bunu şu an tanıtmıyorum çünkü bunun tanıtımını bizzat size diğer bir vlog, kamp vlogunda göstereceğim. Bu da Fresh Black özelliği bu.
Bunun dediğim gibi artısı ayakta durabiliyorsun içinde. Ben bir yetmiş dört boyundayım. İçinde bu şekilde durabiliyorum. Ayrıca buradaki çalışan arkadaşlar böyle bir görsel yapmışlar. Aynı bu görsel. Eşini, dostunu içeride otur. Keyfine bak. üç kişilik yine yatma alanı var. üç kişi yat, dört kişi yat, dört kişi de yatabilir bu arada ama biraz sıkışırsın. Ee, bunda üç kişi yatabilirsin. Diğerlerde diyorum ya üç kişilik ama iki kişi. Çünkü bunda çantanı falan buraya koyabiliyorsun. Onun için burada sıkıntı yok. Ya bunu öneririm ama doğal olarak bu taşıması zor bir çadır. E fiyat olarak da tabii diğerlerine göre farklı. Bu on iki bin sekiz yüz doksan lira. Şimdi çadırı aldım. Diğer olmazsa olmaz sandalye ve masa. Bunlar giriş seviyesi. Tamam mı? Bu giriş seviyesi bir sandalye sekiz yüz küsür lira şu anki güncel fiyatı. Tamam mı? Şimdi Decathlon'da yeni başlayan bir hizmet var. Bu hizmette ne? Kamp sandalyesini aldığında istersen bu arkaya nakış olarak özelleştirme yaptırabiliyorsun. İsim, logo, her şeyi yaptır. Onun dışında bir de şu şekilde bir kamp masası tavsiye ederim. Sakın gidip de şöyle küçük boy sehpa türü bir masa alma. Adı üstünde sehpa. Masa dediğim yüksek olur, konforunu arttırır arkadaşım. Bak, bunda otur, güzel güzel kahvaltını da ye, akşam yemeğini de ye. Bunun bir tık daha uzunu da var. Ama bu yeter de artar. Onun dışında ne yaptık? Çadırı aldık, sandalyeyi aldık, masayı aldık. Gel böyle. Kamp ocağı olmazsa olmaz. Bu da kesin. Kamp ocağında da ben bunu öneririm. Hem denge sorunu yok. Hem rüzgarda o kadar sönme ihtimali yok. Kullandığım için biliyorum. Hem de şık ve hoş bir görünümü var. Ama biraz daha uygun olsun dersen bak böyle de var. Bunun içine aynı şu tüpten var. Bu tüpe kafayı takıyorsun. Eskiden piknik tüpü dediğimiz o küçük tüpler vardı ya. Aynı sistem. Ama bunda ne? Denge sıkıntısı yaşayabilirsin. Bir de rüzgarda bunlar genellikle sönüyor. Ona dikkat et. Bunu kullanacaksan.
O konuda sıkıntı yaşarsın. Şimdi bunları aldık. Bak bunlar olmazsa olmaz. Bak burada bir sürü malzeme görüyorsun. Ben bunların hiçbirini niye göstermiyorum? Bunların çoğunu evinden de temin edebilirsin. Ne? Burada tencere tava seti var. E kardeşim evinde kullanmadığın ya da eskimiş küçük tavan vardır, küçük tenceren vardır. Onunla da yapabilirsin kampı. İlla kamp malzemesi almak zorunda değilsin bu şekilde. Kendi evindeki bazı şeylerden de kampa götürebilirsin. Ama götüremeyeceğin olan şeyler var. Ben sana bugün onları söylüyorum. E, alır mısın? Alırsın. Bu da senin tamamen keyfine kalmış. Bütçene bu kalmış bir şey. Bir de ileride yataklar var. Yataklara gideceğiz. Yatak da olmazsa olmaz. Mat almayın. Matta denedim. Sıkıntı yaşıyor insan. Onun için şişme yatağı öneririm. Ama şu taraftan gideceğim. Hani sandalyelerde bir özelleştirme var demiştim ya. Oradan geçerken bir de size onu göstereyim. Gelin. Bak mesela adam buraya hem ismini yazdırmış hem de logo koymuş. Arzu edersen sadece ismini yaparsın. Çok da güzel nakış şeklinde. Baskı değil yani. Ömürlük. Hem bu şekilde kaybolma, çalınma gibi şeyleri de ortadan kaldırmış oluyorsun yüksek bir ölçüde. Bu olay güzel. Bu olay hakikaten güzel. Bir de gelin şeye bakalım. Hmm, yatak mı? Yatakta ben bunu öneririm. Hem iki kişilik olanını öneririm hem bu modeli öneririm. Çünkü çadırın içerisindeki o yatma alanını tamamen yatağın doldurması lazım ki yatak siz iç, üstündeyken oynamasın. Uyku kalitenizi bozmasın. Onun için bunu öneririm. Gözünüz kapalı alın. Şu anki değeri de bin dokuz yüz doksan T L. Tamam mı? Bizim tarihimiz ne? Biz şu an iki bin yirmi beş Ağustos'un başındayız. Yani, e, ülkemizde ne yazık ki fiyatlar insanların geleceğinden daha çabuk etkilendiği için kariyerimiz bile bu fiyatlar gibi hızlı yükselmiyor. Onun için yani, e, fiyatlar günümüzde bazla günceldir. Böyle kalmıyor maalesef. Alacaklar elini tez tutsun. E, ama şöyle bir şey var. Kışları genellikle kamp ürünlerinin fiyatları biraz düşüyor. Bunu da göz ardı etmeyin. Şimdi bu ne yaptık? Çadıra baktık, yatağa baktık, masa baktık, sandalye baktık, kamp ocağı baktık. Bak bunların hepsi temel ihtiyaç. Bir de kamp lambası ve kafa lambası. Hemen onu da göstereyim.
Bak mesela bu. Bu da olmazsa olmaz. Çünkü çadırın içinde aydınlatman lazım. Bir şey görmek için, giyinmek için, soyunmak için her şeye lazım bu. Bunun, bunun pili yok. Bunun da pili yok. Şarj etmemişler arkadaşlar. Neyse, bunların pili yok. Öyle anladım ben. Bu pilli olan model, şarjlı da var. Ben şarjlı genelde kendim önermiyorum. Çünkü şarj kamp yerinde şarj etmesi zor. Ama yanına yedek pil alarak bunu kullanabilirsin. Bu olmazsa olmaz. Bir de kafa lambası bakalım. Yerlerde burada hep daha uygun olan kamp lambaları da var. Bu tek fonksiyonlu. Onda kırmızı ışık da var. Bunda yok. Ya bunlar güzel. Öneririm pilli olanları özellikle dediğim gibi. Kafa lambasında da birçok model var. Ama giriş seviyesinde senin ihtiyacın ne biliyor musun? Şimdi gece tuvaletin geldi, gittin kamp alanında elinde lambayla gidemezsin ya da telefonun flaşıyla olmaz. Kafana tak, git tuvaletini yap, çık ya da çadırın dışında bir ses duydun. Bu şekilde değil de kafa lambasıyla dışarıya bakman senin için daha avantajlı çünkü direkt baktığın yeri aydınlatıyor. Ellerin de serbest. Herhangi bir olası durumda elin kolun serbest olduğu için müdahale etme olasılığın yüksek. Anladın mı? Onun için kafa lambasını da almanı kesinlikle öneririm. Olsun ya. Olsun. Bunlar envadiyelik ürünler. Yani her anlamda ne zaman sana lazım olur anlayamazsın, bilemezsin. Bunlar olmazsa olmaz. Allah göstermesin, deprem ülkesindeyiz ya. Her yer fay. Bu arada ben de Hatay Antakyalıyım. Buradan tüm hemşerilerime selamlarımı söylüyorum. Ee, yaşamış olduğumuz depremde yakınlarını kaybeden herkese başsağlığı diliyorum. Ölenlere de gani gani Allah'tan rahmet diliyorum. Yani deprem bölgesindeyiz. Yaşadık, yaşıyoruz. Çadır, kamp lambası, bunların çoğu sana afet durumunda da lazım olur. Sadece kamp olarak bakma buna. Hayat kurtarır. Bunu unutma. Bugün size bu tanıttığım şeyler olmazsa olmaz. Diğer kalan malzemeleri evden de temin edebilirsin. Gidip para harcama fazladan. Sonradan yavaş yavaş üstüne koyarsın. Acele etme. Ama bu ne için? Bu bir işletmeye ait kampingde kamp yapacaklar için. Tamam mı? Onun dışında kamp yapacaksan doğada filan, onun için ekipmanlar farklı. Onun için de ekstradan bir video çekerim. Eğer merak ediyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Bir de kanalımız çok yeni. Daha yolun çok başındayız. Lütfen kanalımıza abone olarak bize destek olun. Videoları beğenin. Altına da yorumları yaparsak Çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.